Hepinize selamlar dostlar. Ben Lynch. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere yakın zamanda gelecek olan Muzafsert'in görevlerinden bahsedeceğim. Şu anda görevleri ekrana getirmiş olmam lazım. Göreceğiniz gibi 3 tane görevimiz var. En alttaki bilinmiyor. 3 görevi yaptıktan sonra ödül olarak bir ifade kazanacağız. Bu Ajan Muzafsert'in kimlik, daha doğrusu gizli ajanlık kimliği gibi bir ifade olacak. Öncelikle şundan bahsedeyim hemen. Birinci görevimizde İzbandut'un odasındaki vanaları çevir diyor. 4 tane vanamız var. Onları çevirerek şey yapacağız. Şimdi göstereceğim nasıl yapacağını. İkinci görevde ise diyor ki kedinin oyuncağını bulunduğu yerden düşür. Bu kadar basit. Muhtemelen üçüncü görevde de bize şunu diyecek. Şu an bilinmiyor ama yani redacted kelime anlamı gördüğümüz bir şey yazıya dökmek anlamında kullanılır da burada ne demek istediğini tam anlamadım. Muhtemelen 3. görevde de şunun odasındaki şeyleri patlatacağız. Özgün odası muhtemelen ikisinden birindeydi. Şimdi ona da bakarım. Birinci görevimiz İzbandut'un görevlerinden şuradaki gördüğünüz 4 vanayı çevirerek bunları birinci görevi halletmiş olacağız. İkinci görevimizi ise kedinin odasına girdiğimizde şurada kedinin oyuncağı var. Ben az önce devirdiğim için gözükmüyor. Şuna basa basa burada kedinin oyuncağını da devireceğiz. Üçüncü görevimiz ise muhtemelen olacak görev. Şu patlangaçın odasını aynen şuradaki kazan şeylerini çevirip bunu patlatmamızı isteyecektir. Muhtemelen, hani bilemiyorum ne olacağını ama tahmin ettiğim için söylüyorum. İki görev öyleyse üçüncü de muhtemelen bu şekilde olacaktır diyorum değerli dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Görüşürüz. Bay bay.